QFlats'in temel atma törenine hoş geldiniz diyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Sigorta şirketleri iştiraki ilk GYO olarak çıktığımız bu yolculukta bugün önemli bir adım atıyoruz.
Allianz Teknik olarak vizyonumuz da bilinçli toplum, güvenli yapılar, sürdürülebilir gelecekti. Bu projede de tam olarak bizim vizyonumuza örtüştüğünü düşünüyorum.
QFlat projesi, ulusal ve uluslararası regülasyonlara tam uyum sağlayarak kalite ve iş güvenliği hassasiyetimiz çerçevesinde yürüttüğümüz yüksek standart projelerden birisi olacaktır.
Sadece bir konut projesinin temelini atmıyoruz. Biz de sigorta sektörü olarak sigorta destekli güvenli konut projesi yaratmaya ve bunu bir model olarak ortaya koymaya çalışıyoruz.